Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Hyundai Bayon 2025 model bir aracımıza arka difüzör uygulaması yaptık. Bu ürünlerimizi tüm Türkiye kargo yapmaktayız. Bir önceki videomuzda da YouTube'a yine Bayon ön difüzör Ateş Aksesuar yazdığınızda ön tarafına yapmış olduğumuz ürünle ilgili bilgiler alabilirsiniz. Bayon'la ilgili tüm ürünlerimizi Google'a Ateş Aksesuar yazdığınızda ilk çıkan web sitesine ulaşarak tüm Bayonlarla ilgili ürünlere ulaşabilirsiniz. Ön arka difüzörümüzün montajı son derece kolaydır. Bu ürünlerimizi tüm Türkiye'deki bayilerimize ve müşterimize kargo yapmaktayız. Bayon arka difüzör araç kazanında tampona gelecek hasarları en aza indirecektir. Demir bir ürün değildir. Türk üretimi, yani Türkiye'de üretilen bir ürün değildir. Yurt dışıdır. İthal bir üründür. Bize 0541 308 25 80 numaramızdan ulaşarak WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Şimdiden bizi tercih eden müşterimize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.